Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tarlaya geldik. Yani bahçemize. Ee, sıcak soğuk videosundan anladığınız üzere. Ee, şimdi meyve, e, bahçemizdeki meyveleri falan toplayacağız. Evet Yunus Emre. İlk olarak babam ahududuları toplayın dedi. Ahududuların yanına gidelim. Ay. Hadi bakalım. Ahududu ağacını bul bakalım önce. Şu kenardaydı sanki.
Ben biliyorum.
Ay. Arkadaşlar burada da fasulyeler var. Ee, heh, burada ahududu. Gel bakalım.
Yok.
Yok mu? Bu muydu, emin misin?
Baba otuzdan.
Bu dut bak, dut bu bak. Arkadaşlar minik bir dut var.
Ne?
Şurada da var. Kırmızılaşmış falan ama olmamış. Ha bak ahududu burada. Arkadaşlar ahududulara bakın. Yunus Emre sen gel, benim elimde kamera var ya, sen ahududuları topla.
Tam kan gibi durmuyor mu?
Arkadaşlar ahududular çok güzel. Ablacığım hadi hızlı. Hadi bakalım arkadaşlar, çok şekerler.
Ay, bir şey olmaz.
Aa yere düştü. Hadi tamam topla, ben alırım.
Bak çabuk gidelim çünkü çünkü sırtıma sırtıma güneş vuruyor.
Tamam boş ver. Hadi hızlı. Şuraya koyayım, ben de toplayayım.
Hem daha hızlı güneş. Pardon.
Çok tatlı. Arkadaşlar bir yandan da evi yapıyorlar. Öbür evimizi önemli sebeplerden dolayı yıktık. Evet hadi bakalım. Başka yok mu? Bak şurada da var iki tane.
Biraz daha şey yapmak gerekiyor.
Hadi bakalım. Ver sen bana ver. Bak orada da var.
Aa, elim kanıyor. <laughs>
Şaka. Seni gidi gidi. Şurada da var bak o tarafta. Şurada da var iki tane.
Hayır, onlar pembeleşmiş.
Ver bakayım. Arkadaşlar çok şekerler gerçekten. Ay.
Bu tarafa daha az verdi.
Başka yok değil mi? Başka yok.
Var.
Yoktur yoktur. Bak minik tohumu. Minik tohumu da koymuşsun. Heh, bitti deme şimdi.
De.
Daha iyi aslında.
Tut bakalım bunu. Şimdi aşağı doğru yavaş yavaş inelim. Bu da dut ağacı arkadaşlar. Bundan da tohumları falan var, göstereyim. Yani küçük. Bakın arkadaşlar çok şekerler. Evet aşağı inelim bakalım.
İha.
Burada da zeytin ağacı var arkadaşlar.
Bakın ne kadar topladık.
Evet arkadaşlar. Ee, burası zeytin ağacı arkadaşlar.
Bayağı çok topladık.
Bu da. Aşağı doğru inelim.
Şunlar ne?
Babam e, dün de gelmişti. Şeftali falan olmuştu demişti ama bakalım. <clears throat> Bunda bir şey yok galiba. Burada yok. Aşağı inelim. Hop.
Ama
Ay çok da otlar var arkadaşlar. Lütfen beni takip et.
Ablam gel hadi üfleyelim.
Gel boş. Aa bak uğur böceği.
Ne? Uğur, uğur, uğur böceği.
Görünüyor mu arkadaşlar?
Hani uğur böceği?
Bak şurada. Ay yapma Yunus Emre, gözüme giriyor. Burada da bir şey yok arkadaşlar.
Allah mı olur?
Aşağı iniyoruz. Gel aşağı. Hoppa. Burada da yine bir ağaç var. Bu ağacın da bir şeyi yok. Arkadaşlar tam ne olduğunu bilmiyorum ağaçların. Ee, arkadaşlar otlar da çok büyümüş gerçekten. Bunları biz ekmedik, tamamen kendileri çıkmış. Burada da bir ağaç var ama ne acaba bilmiyorum. Keşke hepsini bilebilseydim. Hop. Başka başka başka. Heh. Burada bir ağaç var. Dut galiba arkadaşlar. Yukarıdaki dutun yapraklarına benziyor. Ay kalk ablacığım. Döktün, al onu. Tamam. Arkadaşlar burada da bir şey yok. Şimdi e, öbür sıradaki ağaçlara gidelim. Arkadaşlar biraz ses geliyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. E, burada da bir ağaç var. Yunus Emre gel.
Baba.
Yunus Emre.
Baba.
Bu ağaçta da bir şey yok ama. Evet arkadaşlar burada bir şey yok.
Ha.
Yunus Emre'yi bekliyorum. Yunus Emre hala gelemiyor. Ver tabağı bana.
Ama orada çekme.
Yok dökerim ben, olmaz.
<laughs> Durdurdun mu?
Ya da Yunus Emre sen tut. Senin ellerin şekerli ya. Hayır durdurmadım. Aa arkadaşlar uğur böceği var.
Uy, çok güzel.
Yok yok yapma yapma.
Alalım mı elimize?
Hayır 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 ben korkarım. Minicik canlı diyorsunuz ama ben çok korkuyorum elime bir şey. Elime bir e, böcektir sinektir gelmesine. Evet Yunus Emre geliyorsun değil mi?
Geleceğim ben.
Ben seni göremiyorum ama. Bu da yine böyle bir ağaç arkadaş.
Bak beni göster, ben buradayım ha. Şekerli şekerli şekerli.
Evet. Şurada da bir tane gidiyor. Uğur böceği çok var.
Olmuş mu?
Bunda da yok. Arkadaşlar hiçbirinde yok ya.
Sanki bir tane olmuş.
Aa ben burada ne buldum?
Ne?
Bak şeftali.
Şeftali mi olmuş?
Ama olmamış. Bak şeftalileri toplamayalım değil mi?
Toplamayın, daha olmamıştır onlar.
Çok tatlılar.
Ama hayır saç.
Toplama toplama. Ay çok tatlılar. Evet bir alttakine de gidelim hadi.
Ama o bence çok zor gibi.
Of.
O.
Arkadaşlar sizin için her şeye katlanıyoruz.
Kendini.
Ayağıma diken battı.
Baksın bir şey olmaz. Benim benim ayağıma da on tane battı.
Olmuyor.
Ay. Yunus Emre sen burada dursan oraya kadar gidemezsin. Arkadaşlar şurayı büyüteceğim. Şöyle bir ağaç var. Oraya gidemem olsa da. Çok şey. Biraz daha büyüteyim. Böyle bir ağaç. Galiba o da bal kapağı <laughs> olabilir. Bilmiyorum. Ağaç da olmayabilir.
Ben
Evet Yunus Emre gel hemen şuradan devam edelim. Ay.
Ama çok kötüyüz değil mi ya?
Ay gözüme sinek giriyor.
Orada bir şey var.
Arkadaşlar bakın sizin için nelere katlanıyoruz. Lütfen like atın. Burada da yine bir ağaç var. Kavak da olabilir. Bilmiyorum. Değişik bir ağaç.
Babalar bizi görmüyor ya.
Bir şey olmaz.
Bakın eski eviyle yeni evimizi ne kadar.
Evet arkadaşlar. Yine evimiz yapılıyor. Ee, Yunus Emre. Aa, burada da bir tane ağaç var.
Hani? Aa, ya.
Bu ne ağacı acaba? Bir şey çıkmamış galiba.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Bak hani o yeşil meyve olur ya. O.
Armut mu?
İşte o.
Tamam.
Çıkınca gördü.
<laughs> Tamam.
Ama değil mi ya?
Erik mi?
Hatırlamıyorum ismini.
Bu var yine arkadaşlar.
İsmini unuttum.
Aa, mükemmel.
İsmini unuttum ya.
Tamam. Ee, arkadaşlar pek görünmüyor.
Çıkınca gör.
Belki çilek varsa, çileklerimiz çıkmışsa çilek de toplarız.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Sadece onlar çiçek olmuş, sonra çiçek olmuş.
Evet.
Aha! Burada bir şeyler var.
Onlar domates ya da biber. Dur bakayım.
Baba. Baba bunlar ne? Baba. Çekirdek.
Evet arkadaşlar öğrendik. Bunlar ay çekirdeğiymiş. Gel şurada da bir ağaç var.
Aa! Bu ne? Aa, baba bu ne?
Çok güzel. O da şey ee, unuttum. Kabak galiba. Ya da salatalık, bilmiyorum.
Hayır.
Ya bak şurada da bir tane ağaç var. Bunda yok yine bir şey. Arkadaşlar bu arada e, Tunç Bağcı kanalına da abone olabilirsiniz. Onlar da bizim kuzenlerimiz. E, bak Yunus Emre bu da çok güzel.
Oo mükemmel.
Gel bakalım. Yukarılarda pek ağaç yok. Ee, yine burada bir ağaç var. Bu zeytin değildir ya.
Ne?
Evet arkadaşlar çileklerin yanına geldik. Gel bakalım çilek arayalım.
Ben az önce bakmıştım.
Bakın arkadaşlar minik olmuşlar. Dikenliler de çok var.
Şurada bir tane yeşil olmuş.
Bana da öyle geldi.
Bak. Baksana şurada bir tane var yeşil.
Anne nerede göremiyorum.
Şurada.
Evet.
Evet. Yeşil var ama. Arkadaşlar hepsini yedik. Kalmamış. Evet gel şu aşağılarda. Şurada bir ağaç var ama tek dal arkadaşlar bu. <laughs> Yunus Emre oraya gitme. Koşunca duramıyorsun. Gel bakalım.
Aa, ayağıma kramp.
Şşş. Aa bu da şeftali galiba. Aa elma.
Babacığım ayağıma kramp.
Yunus Emre elma.
Ne?
Elma.
Elma kim o?
Elma elma ama olmamış daha minik.
Bakayım.
Arkadaşlar elma olmuş.
Aa, elma.
Çok saçmalar. Elma Yunus Emre ama koparmıyoruz.
Ne güzel olmuşlar. Bunlar aslında minik elma olacak.
Hayır, normal elma olacak. Biraz daha büyüyecekler. Ay.
Aa, kelebek.
Yunus Emre.
Kelebek var gerçekten de ya. Bak kaçtı.
Nereye?
Kaçtı bak orada orada. Orada.
Gitti Yunus Emre, gösteremem kamerayla. Görürsek yeniden gösteririm. Yine burada da bir ağaç var. Yaprakları böyle.
Yok yok.
Yunus Emre.
Şu sanırım fasulye baksana.
Ne fasulyesi? Fasulye ağaçta yetişmez ki. Arkadaşlar bu arada şurada da fıskiyemiz var.
İşte kuru fasulye diyoruz. Kuru fasulye.
Fıskiye ile biz ıslanıyorduk bazen burada.
Kuru fasulye.
Ee, bu da turuncu turuncu yaprakları ya.
Değil mi?
Bilmiyorum ne acaba. Merak ettim.
Benekli ben.
Hemen babama soruyoruz. Arkadaşlar babam yine espri yaptı. Ne ağacı dedim. Dedi ki turuncu noktalı ağaç dedi. <laughs> Biraz komikti ama bulamadık. Babamların da işi olduğu için evde. O yüzden soramadılar. Aa yine burada bu var.
Hadi.
Acaba sinek falan mı böyle yapmış böcek? Aa, bunun yaprakları ne kadar değişik.
Neymiş? Aa, evet yapraklar ne kadar da.
Dur. Gel şimdi.
Bunlar ne? Pembiş pembe. Hadi gelsene pembe.
Pembiş mi? Yok çiçektir Yunus Emre.
Yoksa flüt mü çıktı?
Burada da yine bir ağaç var arkadaşlar. Hep ağaçları gösterdik çünkü arkadaşlar bitkiler böyle e, kendiliğinden çıkan otlarla karıştığı için onları pek göremiyoruz.
Flüt.
Sonra karıştırırız, yanlış söyleyebiliriz. E, bu arada ağaçların isimlerini de bilmiyoruz. Babam montajda yazar umarım. Aa ceviz!
Ne büyük mü?
Ceviz arkadaşlar, iki tane.
Olmuş mu?
Evet.
Bakayım.
Bak bir, iki.
Ne?
Bak.
Aa.
Gel bakalım şimdi şuraya doğru gidelim.
Gel.
Biz yanlışlıkla ayaklarımızla otları kırıyoruz değil mi?
<laughs> Evet. Burada da yine bir ağaç var. Yaprakları çok güzel ama bazı ağaçların.
Evet.
Başka kaldı mı ağaç sence?
Yok.
Arkadaşlar bir de şöyle aşağıdan çekelim. Arkadaşlar <laughs> Yusuf şurada. Pembe çiçekli, mavi çiçekli diyor bir tane ama bilmiyorum ne diyor. Arkadaşlar çok böcek. Aa, kelebek. Bir dakika.
Nerede?
Kelebek gösteriyorum arkadaşlara. Kaçıyor. Ay, heh.
Kelebek mi gördün? Gitti arkaya.
Yo, burada.
Ne? Var mı?
Evet arkadaşlar. Aha Yunus. Sen inme, inme. Ben buradan gösteriyorum seni. İnme.
Düşüyor.
Düşme o zaman. <laughs> Çık bakayım yukarı. Çıkarsın sen. Flash gücünü kullan.
Burada çok kullanım
Ay. Ay böcek mi arı mı o?
karınca yuvası var.
Yunus Emre'yi hemen kaldırıp geliyorum arkadaşlar. Kendiliğinden kalktı arkadaşlar. Yunus Emre benim, beni bekle. Arkadaşlar size bir manzara göstereyim bir de. Yukarı çıkayım öyle göstereyim arkadaşlar.
Giymezler.
<laughs>
Şöyle duyunca artık böyle bu kulakları
Evet arkadaşlar yukarı doğru geldim. Ay, bir şey kıpırdadı. Şimdi manzarayı gösteriyorum. Görünüyor mu pek bilmiyorum ama biraz daha yukarı çıkayım. Çok güzel. Orman var arkadaşlar arkamızda. Böyle. Yunus Emre gel bakalım. Ben kendimi de göstereyim arkadaşlara. Yunus Emre gel bir. Bırak onları oraya gel. Evet arkadaşlar şimdi kendimi de göstereceğim. Yunus Emre döndüreceğim tam kamerayı. Sen de görünüyor mu görünmüyor mu de, tamam mı?
Tamam.
Görünüyor mu? Sen bırak, görünüyor mu sadece?
Görünüyor.
Tamam arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Ee, Yunus Emre bir şeylerle oynuyor yine arkadaşlar. Ona çeviriyorum kamerayı. Evet arkadaşlar Yunus Emre burada. Yunus Emre videoyu kapatır mısın? Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Ellerine kalp yap. Kalp yap ellerine.
Lütfen abone olun.
Ve like atın.
Ve
Yorumlara çıksa yorumda yazmayı unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.